Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceylin Altınordu. Arkadaşlar bugün evimin misafirleri arkadaşlarım. Öncelikle e, adlarını verirsem Berra gördüğünüz üzere burada, Tanem, Özüm, Melisa ve ben. E, arkadaşlar o zaman biz konuşmaya başlıyoruz. Siz de bizi izleyin. Evet, nasılsınız?
İyiyiz. İyiyiz.
E, tamam. Neler yapıyorsunuz evde?
İyiyiz ama çok sıkılıyoruz.
Evet, ben de çok sıkılıyorum.
Evet.
Ben de ev çok sıkıcı.
Ben de.
Bıktım. Ödev, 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 başka bir daha ödev.
Ya bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Aynen.
İngilizce öğretmeni coştu ya. Ona bir şeyler çiziyor
Evet ya.
Ee, ama bir şey
sürekli.
Ben görmesin diye konuşmadım ama yani.
söyleyeceğim.
Kitap bitiyor.
Gerçekten bu arada Melisa doğru söylüyor. Kitap bitiyor ya. Bir sayfa kaldı.
Aynen, e,
Aynen bir tanesinden bir sayfa kalmış.
aynen onuncu ünitedeyiz şu an.
Öbür sınıftan üç sayfa mı ne kaldı? Üç yaprak kaldı.
Biz normalde biz normalde tüm sınıflardan gerideydik. Öğretmen öyle diyordu.
Ama bir şey söyleyeceğim. İngilizce öğretmeni bir sayı daha seksen dokuza kadar veriyor. Sonra seksen sekiz yapılacak diyor.
Evet ya, saçma değil mi? İngilizce öğretmenini sevenler.
Ee, tamam.
İngilizce öğretmenini kim seviyor?
Ben.
<laughs>
Çocuk ödev.
Orta.
Ben İngilizce yapmayı çok
Ödev veriyor.
Orta.
seviyorum.
Oh yeah. Oh yeah. Evet, biliyorum.
Ben böyle.
Ben İngilizce yapmayı çok seviyorum yani.
Ben böyle. Ya böyle sevmiyorum. Böyle de yapmıyorum. Böyle. Sevmiyorum. Seviyorum ama sevmiyorum ben.
Ben ben İngilizce öğretmenini gayet de çok seviyorum.
Ben böyle.
Artı
Hem seviyorum hem sevmiyorum.
ben seviyorum. Ortada değil.
Çok sevmediğim kısmı şu.
Kolay, ödevleri kolay.
Bazen
Ben.
Aynen, İngilizce güzel.
konuşuyor. Bazen o kadar konuşuyor ki cadıya dönüşüyor.
Evet.
<laughs>
Ama İngilizce Türkçe konuşuyor, İngilizce konuşuyor.
İngilizce öğretmenimi inşallah bunları izlemez.
Ya ama E B A'daki E B A'daki yani televizyonda izlediğimiz e, İngilizce öğretmeni hiç Türkçe konuşmuyor. Hep İngilizce konuşuyor.
Hiç Türkçe konuşuyor.
Evet.
O zaman biz nasıl öğrenelim ki?
<laughs>
Yani ben
Aynen, biz de İngilizce öğrenmedik İngilizce'de.
Değil mi? Yani nasıl öğrenelim o zaman?
aynen ben sadece mesela e, animals diyor. Hayvanlar.
Bir şey söyleyeceğim.
Sonra
Animals'la pets aynı şey değil mi?
pets evcil hayvanlar sanırım Berra.
Animal, pet evcil hayvanlar, animal normal hayvanlar.
Evcil.
Ama mesela ailem bize yaz.
<laughs>
Neyse, İngiliz, İngilizce öğretmenimiz yazma, yazma verdiğinde tek de demiş.
Ee, ben yazmalarda bazenleri başım ağrıdı.
Benim de.
Ya ben e,
Resmen elim kopuyor yani.
aynen bazenleri ara... Berra sesi kısmışsın. Hı, aferin.
Sıkmadım.
Ya ben e, sadece o E B A'daki İngilizce öğretmeni hariç yani diğer İngilizce öğretmeni seviyorum.
Ben de.
Ya çünkü mesela lion diyor, o aslan. Bir şey hayvanları söylüyor. Onu anlıyorum ama başka onlardan hariç bir şeyler söylediğinde anlamıyorum onları neyse.
O İngilizce konuşuyor.
Çünkü daha çok fazla İngilizce bilemiyoruz yani.
Bir dakika, ben bir dakika
Konuşmayı.
Yani.
gidiyorum, hemen geleceğim.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim. Böyle çocuklar aileleriyle birlikte bir yere giderse şehirden dışarı çıkabiliyorlarmış.
Hmm, anladım.
Ondan biz İzmir'le Foça'ya gideceğiz.
Hmm.
Tane bizim de gideceğimiz yok.
Biz bir ara sorduk ama yürüme mesafesine kadar demişlerdi.
Ben her yere yürürüm.
<laughs> E ben de yürürüm.
Ben de yürürüm. Yani ne kadar yürüyeceğimizi kim bilebilir?
Aynen. Ya zaten birazcık yürüdükten sonra alışıyorsun, devamı yol boyunca gidiyor zaten.
Yol boyunca kafadan gidiyor.
Beni çalışamıyorum. Beni çalışamıyorum.
Yeah. Kızlar valla ben İngilizce ödevlerini bitirdim, rahat mı ya?
Benim yazmadan çok az bir yer kaldı.
Ben tüm İngilizce ödevlerini bitirdim.
Ben yazdım. İlk günden bitiriyorum. İngilizce ödevlerinden mi?
Ha, birazcık yazma kaldı.
Evet.
Kızlar bir dakika, ben birazdan geliyorum.
Ben tüm hepsini bitirdim. Zaten öğretmen sonuncu, yani animals var ya, işte hayvanlar. Hayvanların verdiği gün ben bitireceğim. Yani kitap bitmiş olacak.
Yani. Benim
Ama bence kitaptan yapmadığım sayfalar kalmıştır yani.
Evet.
aynen kaldı. Birinci ünitem, ikinci ünitemine yapıştırmaları var.
Ya ben zaten birinci ünite ve ikinci öğret... Ay öğretmen diyordum. Birinci ünite ve ikinci üniteyi artık bize rast geliyor yani. Çok basit geliyor. Çünkü onuncu ünitedeyiz yani.
Bilinçinki nasıl kolay gelmesin ki?
Aynen, orada zaten gorilla, yani gorilin İngilizcesini, zebranın İngilizcesini falan öğrenmiştik. Onlar yani animals'ta, hayvanlarda onları öğrenirken o şeyler çok zor gelmedi zaten.
Ders mı?
Aynen.
Annem yardım eder misin? Ceylin sen nasılsın?
İyiyim Azımcığım, sen nasılsın?
Ben de.
Evet arkadaşlar, biz böyle konuşup gidiyoruz <laughs> yani. Ee, bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın, likelamayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.